Hayallerime giden yolda kararlılıkla ilerliyorum. Üniversite sınavına her gün daha güçlü hazırlanıyorum. Hayatımda hedeflerime ulaşmak için gereken her şey var. Kendime inanıyorum ve başarılı olmayı hak ediyorum. Başarıyı hak ediyorum ve istediğim üniversiteye adım atıyorum. Zihnim her geçen gün daha da berraklaşıyor ve odaklanıyorum. Zamanımı verimli kullanıyorum ve sınavda yüksek bir başarı elde ediyorum. Sınavda ihtiyacım olan tüm bilgileri kolayca hatırlıyorum. İstediğim üniversiteyi kazanmak benim için mümkün ve gerçeğe dönüşüyor. Geleceğime güvenle bakıyorum ve potansiyelimi en iyi şekilde kullanıyorum. Ben yetenekliyim ve sınavda başarıyı elde edeceğim. Sınav sürecini sakin, güvenli ve motive bir şekilde yönetiyorum. Her gün daha çok çalışarak hayallerime yaklaşıyorum. Öğrenmekten keyif alıyor ve yeni bilgileri kolayca özümsüyorum. Sınav günü, sakin ve kendime güvendiğim bir şekilde sınava giriyorum. Zorluklarla baş edebilecek güce sahibim. Sınav sonucumun olumlu olacağına yürekten inanıyorum. Hayallerime ulaşmak için gereken bilgi ve becerilere sahibim. Kendime ve potansiyelime güveniyorum. İstediğim üniversiteyi kazanmak için her gün motivasyonla uyanıyorum. Ders çalışmak benim için kolay ve eğlenceli bir hale geliyor. Zihnim ve bedenim, hedefime ulaşmak için uyum içinde çalışıyor. Başarıya giden yolda tüm engelleri aşabilecek güce sahibim. Sınav süreci benim için bir fırsat ve ben bu fırsatı değerlendiriyorum.
Sınav anında sakin ve kendime güvenli kalabiliyorum. Başarımın anahtarı benim içimde ve onu keşfetmeye hazırım. Her geçen gün hedefime biraz daha yaklaşıyorum. İstediğim üniversitenin kapılarını bana açıldığını görüyorum. Sınavda bilgimi ve yeteneğimi en iyi şekilde ortaya koyuyorum. Hayallerime giden yolda kararlılıkla ilerliyorum. Üniversite sınavına her gün daha güçlü hazırlanıyorum. Hayatımda hedeflerime ulaşmak için gereken her şey var. Kendime inanıyorum ve başarılı olmayı hak ediyorum. Başarıyı hak ediyorum ve istediğim üniversiteye adım atıyorum. Zihnim her geçen gün daha da berraklaşıyor ve odaklanıyorum. Zamanımı verimli kullanıyorum ve sınavda yüksek bir başarı elde ediyorum. Sınavda ihtiyacım olan tüm bilgileri kolayca hatırlıyorum. İstediğim üniversiteyi kazanmak benim için mümkün ve gerçeğe dönüşüyor. Geleceğime güvenle bakıyorum ve potansiyelimi en iyi şekilde kullanıyorum. Ben yetenekliyim ve sınavda başarıyı elde edeceğim. Sınav sürecini sakin, güvenli ve motive bir şekilde yönetiyorum. Her gün daha çok çalışarak hayallerime yaklaşıyorum. Öğrenmekten keyif alıyor ve yeni bilgileri kolayca özümsüyorum. Sınav günü, sakin ve kendime güvendiğim bir şekilde sınava giriyorum. Zorluklarla baş edebilecek güce sahibim. Sınav sonucumun olumlu olacağına yürekten inanıyorum. Hayallerime ulaşmak için gereken bilgi ve becerilere sahibim. Kendime ve potansiyelime güveniyorum. İstediğim üniversiteyi kazanmak için her gün motivasyonla uyanıyorum.
Ders çalışmak benim için kolay ve eğlenceli bir hale geliyor. Zihnim ve bedenim, hedefime ulaşmak için uyum içinde çalışıyor. Başarıya giden yolda tüm engelleri aşabilecek güce sahibim. Sınav süreci benim için bir fırsat ve ben bu fırsatı değerlendiriyorum. Sınav anında sakin ve kendime güvenli kalabiliyorum. Başarımın anahtarı benim içimde ve onu keşfetmeye hazırım. Her geçen gün hedefime biraz daha yaklaşıyorum. İstediğim üniversitenin kapılarını bana açıldığını görüyorum. Sınavda bilgimi ve yeteneğimi en iyi şekilde ortaya koyuyorum. Hayallerime giden yolda kararlılıkla ilerliyorum. Üniversite sınavına her gün daha güçlü hazırlanıyorum. Hayatımda hedeflerime ulaşmak için gereken her şey var. Kendime inanıyorum ve başarılı olmayı hak ediyorum. Başarıyı hak ediyorum ve istediğim üniversiteye adım atıyorum. Zihnim her geçen gün daha da berraklaşıyor ve odaklanıyorum. Zamanımı verimli kullanıyorum ve sınavda yüksek bir başarı elde ediyorum. Sınavda ihtiyacım olan tüm bilgileri kolayca hatırlıyorum. İstediğim üniversiteyi kazanmak benim için mümkün ve gerçeğe dönüşüyor. Geleceğime güvenle bakıyorum ve potansiyelimi en iyi şekilde kullanıyorum. Ben yetenekliyim ve sınavda başarıyı elde edeceğim. Sınav sürecini sakin, güvenli ve motive bir şekilde yönetiyorum. Her gün daha çok çalışarak hayallerime yaklaşıyorum. Öğrenmekten keyif alıyor ve yeni bilgileri kolayca özümsüyorum. Sınav günü, sakin ve kendime güvendiğim bir şekilde sınava giriyorum. Zorluklarla baş edebilecek güce sahibim. Sınav sonucumun olumlu olacağına yürekten inanıyorum. Hayallerime ulaşmak için gereken bilgi ve becerilere sahibim.
Kendime ve potansiyelime güveniyorum. İstediğim üniversiteyi kazanmak için her gün motivasyonla uyanıyorum. Ders çalışmak benim için kolay ve eğlenceli bir hale geliyor. Zihnim ve bedenim, hedefime ulaşmak için uyum içinde çalışıyor. Başarıya giden yolda tüm engelleri aşabilecek güce sahibim. Sınav süreci benim için bir fırsat ve ben bu fırsatı değerlendiriyorum. Sınav anında sakin ve kendime güvenli kalabiliyorum. Başarımın anahtarı benim içimde ve onu keşfetmeye hazırım. Her geçen gün hedefime biraz daha yaklaşıyorum. İstediğim üniversitenin kapılarını bana açıldığını görüyorum. Sınavda bilgimi ve yeteneğimi en iyi şekilde ortaya koyuyorum.